Handır bu gönlüm ya misafirhane. Dert konuklar, derman konuklar, hayal konuklar, melal konuklar, mümkün konuklar, muhal konuklar. Hele hasret hiç çıkmaz oradan, çıkmaz oradan. Handır bu gönlüm yıkık dökük. Fakir konuklar, zengin konuklar, alim konuklar, cahil konuklar, gelen konuklar, geçen konuklar. Hele bir hancı vardır, hiç çıkmaz oradan, çıkmaz oradan. Sâmiha Ayverdi bin dokuz yüz beş yılında İstanbul'da Mediha Hanım ve Miralay İsmail Hakkı Bey'in kızı olarak dünyaya geldi. Ekrem Hakkı adında bir de oğulları olan aile, kızlarına eli açık, cömert anlamına gelen Samiha adını verdi. Sâmiha Ayverdi'nin çocukluğu kışları Şehzadebaşı semtindeki evlerinde ve annesinin amcası olan dönemin Maliye Nazırı İbrahim Efendi'nin konağında, yazları ise Çamlıca'daki köşklerinde geçti. Eğitimine beş yaşındayken mahalle mektebine giderek başladı. Daha sonra Süleymaniye İnas Numune Mektebi'ne devam etti ve bin dokuz yüz yirmi bir yılında mezun oldu. Sonraki eğitimi hususidir. İyi derecede Fransızca bilen ve keman çalabilen Ayverdi'nin bir kızı ve iki torunu vardır. Sâmiha Ayverdi ilk kitabını bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yazar. kırktan fazla eseri olan Ayverdi, roman ve hikaye yazarak başladığı edebi hayatına tarihi ve sosyal içerikli biyografi, hatıra, mektup, makale türünde eserlerle devam eder. Edebiyat araştırmacılarına göre bir yazarın eserleri onun hayatının yansımasıdır. Sâmiha Ayverdi'nin de eserlerinde kaynağını yazarın hayatından alan üç ana konu vardır. Tasavvuf, tarih şuuru ve medeniyet inşası, İstanbul. Ayverdi'nin ikinci Meşrutiyet'ten başlayarak Osmanlı Devleti'nin son yıllarında yaşaması, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet'in ilanı gibi tarihimizin çok önemli olaylarına genç yaşlarında tanıklık etmesi, tarih ve medeniyet konularını çağdaşı olan Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Nihat Sami Banarlı gibi onun da gündemine taşımıştır. Türk Edebiyatı'nda birçok yazarın anlattığı İstanbul, eserlerinin içinde o kadar önemli bir yer tutar ki, bu ona İstanbul yazarı olma sıfatını kazandırır.
Ancak Ayverdi'nin devrindeki diğer yazarlardan ayrılan çok önemli bir tarafı vardır. O da özellikle ilk sekiz kitabının ana konusu olan, diğer kitaplarında da dünya görüşü ve hayat algılayışı olarak ortaya çıkan tasavvuf düşüncesidir. bin dokuz yüz kırklarda Edebiyat Alemi dergisinde kendisiyle yapılan bir röportajda "Şimdi neler okuyorsunuz?" sorusuna yine Mesnevi ve Divan-ı Kebir ve her şey diye cevap verir. Yani Sâmiha Ayverdi, Mevlana'nın eserlerini çok okumuş, onu hocası Kenan Büyükaksoy'un rehberliğinde anlamaya ve yorumlamaya çalışmıştır. Bu nedenle de onun için tasavvuf düşüncesi bir hayat tarzı olmuştur. Hakkında çeşitli doktora ve yüksek lisans tezleri yapılan Sâmiha Ayverdi'nin dili ve üslubunun mükemmelliği, Türkçenin ve İstanbul Türkçesinin en güzel örnekleri olduğu edebiyat tarihi açısından da ortaya konmuştur. Aşk Budur, Batmayan Gün, İnsan ve Şeytan, Son Menzil, Yaşayan Ölü, Yolcu Nereye Gidiyorsun, Mabette Bir Gece, Mesih Paşa İmamı, Rahmet Kapısı, Bağ Bozumu, Hey Gidi Günler Hey, Ah Tuna Vah Tuna, Küplüce'deki Köşk, İbrahim Efendi Konağı, İstanbul Geceleri, Abide Şahsiyetler, Dost, Hancı, Edebi ve Manevi Dünyası içinde Fatih, Boğaziçi'nde Tarih, Türk Tarihinde Osmanlı Asırları, İki Aşina, Ermeni Meselesi, Misyonerlik Karşısında Türkiye, Maarif Davamız ve daha pek çok eser, bazıları İngilizce, Arapça, Azeri Türkçesine tercüme edilen bu kitaplar, yazarın çevresinde çoğunluğu üniversite öğrencilerinden oluşan geniş bir kitle oluşmasını sağlamış, bu gençler zamanla entelektüel bir zümre haline gelmiştir. Eserleriyle genç kuşakların yetişmesini sağladığı için şair Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu yazarı şu mısralarla anlatır. Bir anne ki muhterem anneler aleminden, elli yıl nesilleri emzirdi kaleminden. Ayverdi kültür hayatımıza sadece kitaplarıyla değil, yaptıklarıyla da hizmet etmiştir. Mevlana ve Yunus Emre gibi evrensel nitelikte iki insanı genç nesillerin tanıması ve anlaması yolunda ilk adımları atan kişi o olmuştur. Konya'da daha sonra çok şöhret bulacak olan Şebi Arus merasimleri, yani Mevlana'yı anma törenleri ilk defa bin dokuz yüz elli dörtte Sâmiha Ayverdi'nin öncülüğünde başlatılmıştır.
Yeni Doğuş Cemiyeti isimli bir derneğin kuruluşuna öncülük etmiştir. Bu dernek halk aşıklarına ulaşarak derlemeler yapmış, kasetler hazırlatmış, böylece Yunus Emre'nin şiirleri ve ilahileri yayınlanmıştır. Ayrıca yine bu dernek tarafından düzenlenen konferans ve konserlerle Türk Edebiyatı'nın bu büyük mutasavvıf şairi gençlere tanıtılmıştır. Onun bir başka yönü çevresine olan duyarlılığıdır. Yaşadığı semtte düzensiz imar faaliyetleri sebebiyle ağaçların kesilmesini ve caddenin bir çöle benzemesini kabul edemeyen yazar, Fatih'te itfaiye durağından Edirne Kapı'ya kadar devam eden Fevzi Paşa Caddesi'ndeki ve yine bugün Fatih'te Koyun Baba Parkı olarak bilinen alandaki ağaçları diktirmiş, çevresindeki gençlerle ve esnafla beraber bakımını yaptırmıştır. Bunların dışında Ayverdi, Kubbealtı Akademisi Kültür ve Sanat Vakfı'nın kurucu üyesidir. İstanbul Fetih Cemiyeti, Yahya Kemal Enstitüsü, Türk Kadınları Kültür Derneği gibi kuruluşlarda da aktif rol üstlenmiştir. Kendisine pek çok da ödül verilmiştir. bin dokuz yüz seksen sekizde Hey Gidi Günler Hey adlı hatıra kitabına Türkiye Yazarlar Birliği tarafından verilen Yılın Dil Ödülü, bin dokuz yüz doksan senesinde Başbakanlık Aile Araştırma Kurumu'nun verdiği Üstün Hizmet Şükran Beratı, bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye İlim ve Sanat Eserleri Sahipleri Birliği tarafından verilen Üstün Hizmet Ödülü bunlardan bazılarıdır. Sâmiha Ayverdi, bin dokuz yüz doksan üç yılının yirmi iki Mart'ında Fatih'te yaşadığı evinde vefat etmiştir. Kabri Merkez Efendi Kabristanı'ndadır. Bütün hayatı boyunca vatanı ve onun değerleri için bir anne fedakarlığıyla çalıştığından çevresindeki her yaştan insan ona Samiha Anne demiştir ve gerçekten eli açık, cömert anlamına gelen adının yansıması olan bir hayat yaşamıştır. Tükenmez borcum var, bu alem halkına verdikçe daha ver, daha ver diyorlar. Sorarsan borcumu şu cihan halkına, Yavuz'u Yahşi'yi sevmektir diyorlar.